Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sürpriz yumurtamızı açacağız. İçinde, içine hediyeleri arkadaşım koymuş. Ben de bilmiyorum. Sizinle birlikte keşfedeceğiz. Başlayalım. Hemen açmaya başlayalım. Oo, bir sürü şey var içinde. Şimdi hemen hediyeleri açalım. Aa, çok güzel hediyeler. Hemen göstereyim size tek tek. Böyle cüzdanımız var. Pembeli, tatlış bir cüzdan. Aa, içinden bu çıktı arkadaşlar. Küçük bir bozuk para cüzdanı. Bu da kağıt para cüzdanı. Hemen içine koyalım. Çok sevdim bunu. Diğer hediyemize geçelim. Böyle minik tatlış, hepsi de pembe neredeyse. Böyle şirin bir topumuz var. Hafif bir top. Ay, ben tavşanları çok severim. Tavşan almış. Almış derken koymuş. Burada çok sevdiğim bir oyun var. Sol test. Bu e, zeka gibi, <laughs> zekalı bir oyun. Yani anlatalım hemen.
Burada bir sürü e, taşlar var. Bunları buraya diziyorsunuz. E, daha sonra işte kaç tane kaldıysa onu, hani piyon, kaç piyon kaldıysa hemen anlatayım, olmadı sanırım. O kaç piyonu deliklere yerleştirin. Yalnız ortada e, bir delik boş kalacak. Bu deliğin çevresindeki piyonlardan birinin arkasındaki piyonu önündeki piyonu atlatarak boş deliğe yerleştirin ve atladığınız piyonu alın. Bu şekilde sonuna kadar devam ediniz. Çaprazlama oynanmaz. Oyunun özelliği tek piyon kalmasıdır. Bu piyonu yanındaki piyon üzerinden atlatacak ve boş deliğe bırakacak durun. Yoksa oyun bitmiştir. Yani şöyle olur mesela işte birkaç, üç tane kaldı diyelim. Üç piyon neymiş? Kurnaz. Bana en son normal çıkmıştı. Allah'tan normal çıktı. Böyle bir oyun. Güzel ve eğlenceli. Ucuza da satılıyor.
Ve son olarak böyle turuncu şirin bir e, kalem kutumuz var. Böyle.
Hemen tanıtayım. Bu da çok tatlış ve böyle süper bir top. Ya of. Görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Bir de istek video yazanlara çok teşekkür ediyorum. İstek video isteyen arkadaşların videolarını çekerken isimlerini söyleyeceğim. Görüşmek üzere. İstek videolara devam. Bir de istek videolara devam eden arkadaşlara çok teşekkür ediyorum.